Hiç! Affedin, şişeyi görünce kendimi kaybettim.
Değişmez bir yasamız var. Hata yapan bunu hayatıyla öder.
Hayır, hayır! Öldüremezsiniz beni!
Karar verildi, yaşama ümidin yok.
Durdurun bu canavarı, yapmayın! Merhamet edin! Ya...
Efendiler, işte bu şişelerden biri Türkiye ile Almanya'nın kaderi üzerinde rol oynayacak.
Bayan Helga sizinle görüşmek istiyor efendim. Çok önemliymiş.
Peki, içeri alın. Buraya gelmeniz bizi endişeye düşürdü Fräulein Helga.
Şey, oldukça şaşırtıcı bir haberim var. Hans von Dornbach benden evlenmek istiyor.
Olur şey değil.
Evet.
Bana sorarsanız, bir işe başlayınca sonuna kadar gitmek gerekir.
Anladım efendim. Bir an dahi olsa tereddüt ettiğim için affedin. Evlenme teklifini kabul edeceğim.
Bu evliliğe şiddetle karşıyım. Bir an için seni sevdiğini düşünsek bile... sen hangi cesaretle onun kocası olmayı kabul edersin? Durumunu anlattın mı ona?
Hayır, daha söylemedim. Beni anlayacağından eminim. Olgun ve müşfik bir kadın o.
Ya seni olduğun gibi kabul etmezse? Yerini başka erkeklerin almasına göz mü yumacaksın?
Sus anne, sus, sus! Yeter! Yeter!
Pekala! Evlen, evlen onunla! Ama unutma, bu evlilik felaketin olacak senin!